Herkese selam. Soğuk havalarda hastalandığınızda ya da aşk acısının dibine vurduğunuzda size gerçekten çok iyi gelecek bir çorba tarifim var. Hem görseliyle hem lezzetiyle tam da bir şifa çorbasıdır. Hazırsanız hadi başlayalım. Çorba tencereme biraz zeytinyağı döküyorum. 2 yemek kaşığı da tereyağı. 1 su bardağından bir parmak eksik tel şehriyemi ilave ediyorum. Rengi biraz değişene kadar da kavuruyorum. Şehriyelerim kavruldu. 2 adet havucumuzu da rendenin ince yeriyle rendeledim, ilave ediyorum. Şimdi bu kısım önemli. Çorbaya rengini havuç vereceği için bunu da orta ateşte güzelce kavuruyoruz. Havuçlarımız da kavruldu. 2 yemek kaşığı da unu ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar da kavuruyorum. 2 litre de sıcak tavuk suyunu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir yandan da karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Orta ateşte 7 dakika tel şehriyelerimi pişiriyorum. 7 dakika geçti. 2 adet haşlamış olduğum kalçalı butu da ilave ediyorum. Çorbamızın rengi gerçekten çok güzel oldu. Kapağını da kapatıyorum. Orta ateşte 15 dakika sonra çorbamız hazır. 15 dakikada geçti. En son kıyılmış maydanozumuzu da ilave ediyorum. Sunumuyla da adeta görsel bir şov yapacak sofranızda. Kısık ateşte 5 dakika sonra çorbamız artık hazır. Çorbamız artık hazır. Tenceremiz burada. Kasemize de aldık. Çorbamız artık hazır. Üstüne bir de limon sıkıyorum. Limonu tabii çorba haricinde her yere de sıkmış olduk. Şöyle bir de kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Mis gibi de bir kokusu var. Gerçekten bu tavuklu çorba tarifim favoriniz olacaktır. Deneyenlerden mutlaka yorum bekliyorum. Serkan'ın Mutfağı ailesine katılın. Yeni tarifleri de kaçırmayın. Videolarımda birçok pratik yemek tarifinde böyle anlatımlı ölçüleriyle de bulabilirsiniz. Sizleri de seviyorum. Görüşmek üzere.